Bir kariyer yolculuğundan e, bahsetmek isteriz. Fatih Topçu kimdir? E, E-ticarete nasıl girdi? E, kısaca bahsederseniz çok seviniriz.
Tabii ki. Ee, Ben Ankara doğumluyum. Ee, Ankara'da doğdum, büyüdüm. Gazi Üniversitesi'nde okudum. E-ticarette her ne kadar alakasız bir bölüm okusam da çalışma ekonomisi bölümünü okudum. iki bin on bir yılında mezun oldum. Ee, üniversitede okurken bile yarı zamanlı teknik pozisyonda çalışmıştım. Yaklaşık bir buçuk yıl. Sonrasında dijitale olan e, ilgi ile beraber ilgi bilgiyi gerektirdi, getirdi. Bilgiyle beraber sonrasında açı yayınlarında çalışmaya başladım. İlk e-ticarette başlangıç e, iki bin on bir yılındaydı. Mezun olur olmaz hemen İşbir, e, tabii hala akıl İşbir'de açı yayınları, açı kitap evinde kitap sektörüyle e-ticarete adım attım. Orada e-ticaret uzmanı olarak başladım. Sonrasında e, Gezinomi'den bir teklif gelmişti. Onu değerlendirdim. Orada tamamen teknik pozisyon, e, S E O uzmanlığı, arama motoru optimizasyonunu orada turizm sektöründe e, katma değerli bir şekilde e, uzman olarak çalışmaya başladım. Tabii sonrasında e, Kayra'da yine aynı şekilde e, hem e-ticaret yöneticiliği, ekibin yöneticiliği ve dijital pazarlamada takım liderliği pozisyonuna çalıştım. Sonrasında o Kayra tarafında beş yıl çalıştıktan sonra yollarımız İşbir Yatak'ta kesişti. İşbir Yatak'ta da aynı e, e-ticarete başlamak isteyen bir firmanın vizyonunu, e, offline'da edinmiş olduğu vizyonu online'a taşımak isteyen bir ekibin liderliğini şu anda sürdürüyorum. Hala da buradayım, çalışmaya devam ediyorum burada.